Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Ben Melih. Bugün Okaner'le birlikte Cem'e iğrenç bir şaka hazırlayacağız. Hatırlıyorsunuz son challenge'ların bir tanesinde Cem bana tuvalet temalı bir şaka yapmıştı. Tuvalet fırçasını ağzıma yüzüme sürmüştü. Bugün de biz Cem'e ona benzeyen ama daha iğrenç bir şaka yapacağız. E, şu an gördüğünüz gibi elimde bir su bardağı var. Ben bu su bardağını tuvaletin içerisindeki suyla dolduracağım ve birazdan yapacağımız cezalı yarışmada ceza olarak su içmek olacak. Eminim ki Cem'in bilemeyeceği bir soru olacaktır. Onda ona bu bardak suyu içireceğiz ve tam su içerken de ona buradan su çektiğim videoyu izleteceğiz. Bundan sonraki kısmı Cem'e de seyrettireceğim için arkadaşlar Cem'e ithafen anlatıyorum bunları. Sevgili Cem, demek ki bir soru bilemedin ki bu suyu içmek zorunda kaldın. Bak bakalım biz bu suyu nereden bulduk? Şu şekilde elime eldivenleri de giydim. Şuradan su doldurduk sana. Şöylemesine. Tadı güzel miydi? Nasıl, beğendin mi? Beğendiysen aşağı katın tuvaleti her zaman emrine amade. İstediğin zaman buradan gelip içebilirsin. Hem de çok ekonomik olur senin için. Abi afiyet olsun.
Ses verin tek tek.
Aa!
Oo!
Melih.
Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bence
Ben Okaner.
Ben de Melih.
bugün yine bir yarışma yapacak Melih bize. O kanalda ben yarışacağız. Yarışmamız nasıldı Melih?
Yarışmamız şu şekilde arkadaşlar. E, elimde bazı imajlar var benim bulduğum internetten. E, bunların bazıları Photoshop, bazıları değil. Acaba siz bunların Photoshop olup olmadığını anlayabilecek misiniz? Eğer tahmininiz doğruysa, e, ikinizin de tahmini doğruysa ben su içiyorum ki burada bayağı hani bir, bir tek bu sürahi değil, daha fazla sürahiler var. Artık nereye kadar su içeceğiz bilmiyorum.
Kaç tane soru var ki ya?
sekiz tane soru var. Eğer siz e, yanlış bilirseniz de siz su içeceksiniz. Bakalım kim daha fazla su içecek, kim daha fazla karnı şişecek.
Evet.
E, göreceğiz bakalım.
Ben bence su içmeyeceğim. Yani
Diyorsun. Bakalım o zaman başlayalım.
kendime güveniyorum. Yani bir photoshopçu olarak.
Yani a- a- aynen, aynen adam adam Photoshop'la uğraşıyor
Başlayalım. Tamam.
Hadi bakalım.
akşama kadar.
Ee, başlıyoruz. İlk sorumuz gelsin.
Hiç adil bir yarışma değil bu.
Tamam, ilk sorumuz böyle.
Ama çok yanılabilirim yani.
Arkadaşlar bu imaj Photoshop mu değil mi? Şöyle göstereyim.
Biraz eğer misin şöyle?
Şöyle.
Bence Photoshop'tur ya. Bu kadar güzel bir yer olamaz.
Sen ne diyorsun? Photoshop diyorsun. Sen ne diyorsun?
Yani bu eğer Photoshop değilse ben işi bırakabilirim bugün.
O kadar. İşi bırakmak istiyor musun?
O derece.
Tamam.
O derece.
<laughs> Photoshop, Photoshop, Photoshop.
Evet, Photoshop, Photoshop.
Arkadaşlar tamam. Bu Photoshop. O zaman ikiniz de doğru bildiğinize göre. Evet.
Doğru mu? Oo, afiyet olsun.
Doğru doğru.
<laughs> Cheers.
Oo. Bol bol su içmek zayıflatır arkadaşlar. Melih'ciğim bir